Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ece Gürel'in gizemli kayıp vakası hakkında konuşacağız. Aynı zamanda Ece Gürel'in Belgrad ormanlarında kaybolmasından sonra herkes ormanlarla ilgili kendi enteresan deneyimlerini de anlatmaya başladı. Ormanın içinde düzenlenen ritüeller, çeşitli ayinler, çeşitli toplantılar, gerçekten ilginç şeyler anlatılıyor ve hepsini toparlayıp beraber inceleyelim istedim. Son birkaç gündür sosyal medyanın her köşesinde bu konuyla ilgili haberlere rastlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ece Gürel iki Mart tarihinde evden çıkıp Belgrad Ormanı'na yürüyüşe gidiyor. Öğlen saatlerinde kendisine ulaşamayan anne babası eşini arıyor. Eşi de kendisine ulaşmaya çalışıyor. Ancak akşamüstüne kadar çalıp cevap vermeyen telefon akşama doğru tamamen kapanıyor. Ve ardından Ece Hanım hakkında kayıp ihbarında bulunuluyor. İki gün sonra arama ekipleri tarafından genç kadının cüzdanı, kıyafetleri ve eşyaları bulunuyor. Kendisinden ise hala iz yok. Dördüncü günün sonunda ise eşyalarının bulunduğu yere çok yakın bir yerde arama kurtarma ekipleri Ece Hanım'ı da uyurken buluyor. Uzun zaman sonra ilk defa kayıp olan bir kadın sağ bulundu diye sevindik derken arkadaşlar, kaldırıldığı hastanede otuz altı yaşındaki Ece Gürel ne yazık ki hayatını kaybediyor. Olayla ilgili duymuşsunuzdur, yine farklı iddialar da var. Doğaüstü olaylar, şamanizm, iş yerindeki mobbing, aile içi sıkıntılar, depresyon, cinayet ve kaçırılma ihtimali gibi. Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar ama baştan belirteyim, bunların hiçbiri kendi fikrim değil. Sadece internetteki ve haber kanalları ile gazetelerdeki haberleri ve iddiaları toplayarak hazırlıyorum bu videoyu. Ben her zamanki gibi anlatırım, inanıp inanmamak size kalmış. Ece Hanım iki Mart tarihinde Kağıthane'deki evinden çıkıyor, yürüyerek otobüse biniyor ve Belgrad ormanlarına yürüyüş yapmak için gidiyor. Belgrad Ormanı'nın tam yanında oturduğum için ve o bölgeye, ormanın derinliklerine de çok sık yürüyüşe gittiğimiz için arkadaşlar o bölgeye gerçekten çok çok hakimim. Ben çok uzun senelerdir orada oturuyorum, on senedir. Bilmeyenler için ormanın içinde bir yürüyüş parkuru var arkadaşlar. Bu yol özel olarak tasarlanmış, işte özel bir şekilde bir asfalt dökülmüş ve altı kilometre uzunluğunda. Bu yoldan gittiğiniz sürece ister koşun, ister yürüyün, ister amuda kalkın fark etmez. Kaybolma ihtimaliniz kesinlikle yok. Çünkü altı kilometrelik parkur başladığı yerden altı kilometrenin sonunda aynı yerde bitiyor. Yani başlangıçta bitiş noktası tamamen aynı. Yürüyüşe uygun olarak dizayn edilmiş ve başıyla sonu dediğim gibi bir. Ama orman çok derin, geniş ve korkutucu. Ana yürüyüş yolundan saparsanız ve ormanın içlerine doğru ilerlerseniz kaybolma ihtimaliniz tabii ki çok yüksek. Çünkü uzun ağaçlarla kaplı, karanlık ve kilometrelerce uzanıyor. Eşimin ailesinin hafta sonları kullandıkları bir ev vardı ormanın bitişiğinde arkadaşlar. Hatta eski videolarda da o evi sıkça gösteriyordum, bilenler bilir. Biz aradaki köprüden geçip direkt ormanın dibine çıkıyorduk. Yani yürüyüş parkuruna oldukça uzak bir yerde oturuyorduk. Hatta bir gün bir saat falan böyle bir yürümüştük ve yine de yürüyüş parkuruna ulaşamamıştık.
Yanınızda mutlaka bilen, yani ormanın içini bilen birileri olması gerekiyor. Yoksa gerçekten yani yürüyorsunuz, yürüyorsunuz ve tamamen bütün ağaçlar, bütün her yer birbirine benziyor. Bacaklarınızda tabii ki uygun kıyafet ya da işte çizme, uzun botlar vesaire yoksa çizik oluşabiliyor. Ece Hanım'ın bacaklarında da bulunduğu zaten çizikler vardı. Ayrıyeten yine e, ormanın içinde tabii ki böcekler, haşereler, keneler de mevcut. Ece Hanım'da da aynı şekilde e, kene ısırığına rastlanmış. Bunlar da aslında ormanda gerçekten yürüdüğünü e, gösteren şeyler. Şimdi bazı videolarda böyle hava sıcaktı, işte orman içinde kaybolunmaz zaten, hani orman o kadar büyük değil vesaire gibi videolara rastlıyorum. E, orman gerçekten çok büyük arkadaşlar. Kaybolabilirsiniz ama birilerine de rastlama ihtimaliniz de çok yüksek orman içinde. Çünkü sadece yürüyüş parkurunda değil, orman içinde de çok fazla hareket eden, çok fazla gezintiye çıkan ya da mantar toplayan, e, köpeğini gezdiren kişiler mevcut. Bir de aynı zamanda orman içi geceleri inanılmaz derecede soğuk oluyor. Biz mesela yaz aylarında gündüz otuz beş derece sıcak olduğunda bile akşam vakti orman kenarında otururken mutlaka üstümüze böyle bir hırka falan almamız gerekiyordu. Ve e, hepsinin önemlisi çiğ oluyor arkadaşlar. Yani sabah kalktığınızda orman yanında oturuyorsanız her taraf sırılsıklam oluyor. Şimdi Ece Gürel'in başına gelmiş olabilecek ihtimalleri dört ana başlık altında topladım, iddiaları topladım. Ece Gürel söylenenlere göre daha önce tarot, kurşun dökme ve şamanik eğitimler almıştı. Aynı zamanda astral seyahat, regresyon, meditasyon gibi seanslara da ilgiliydi. Hale Özen isminde spiritüel konularda çeşitli eğitimler düzenleyen bir kişinin de öğrencisiydi ve son zamanlarda söylediklerine göre witchcraft yani cadılık eğitimleri de almaya başlamıştı. Ece Hanım kaybolduktan sonra bir arkadaşına mesaj atarak oturduğum ruhumu geride bıraktım demişti. Ve bunu Türkiye'den değil İngiltere'den bir arkadaşına atmıştı. Bu mesaj kendisiyle ilgili doğaüstü iddialarında başlamasına neden olmuştu. Ayrıyeten Ece Hanım bulunduğunda bir göletin yanındaydı. Yine bazı iddialara göre su kenarları cini varlıkların uğrak yeriydi ve orada bulunması hayra alamet değildi. Saçma. Bir başka iddia ise Ece Gürel'in ormana Ayahuasca denemeye gitmiş olmasıydı. Ayahuasca bazı Kızılderili kabileler tarafından kullanıldığı bilinen şamanik bir iksirdir. Rahatlama, spiritüel dünyaya adım atma ve belirli bir mertebeye ulaşmak için yani bilgelik için kullanıldığı bilinir. Ancak güçlü bir halüsinojendir, yani halüsinasyonlara sebep olur ve içerisindeki D M T gibi bazı yasaklı maddeler nedeniyle aslında ülkemizde de ve dünyanın pek çok ülkesinde de kullanımı kesinlikle yasaktır. Bu iddia da şu anda sekiz Mart itibariyle kanıtlanamadı. Vücudunda bildiğim kadarıyla başka yabancı bir maddeye rastlanmadı. Eşinin söylediğine göre ise Ece Hanım Belgrad Ormanı'na çığlık terapisi yapmaya gitmişti. Çığlık terapisi de adından anlayabileceğiniz gibi bir çeşit meditasyon ve rahatlamak için yapılan bir şey. Ayrıca şöyle bir iddia daha var arkadaşlar. Ece Hanım bulunduğunda ekipler kendisinin bir şeyden kaçtığını şüphelenmişler ilk etapta. Bu bir ya da birkaç insan olabilir, hayvan olabilir ya da ruhani bir çeşit varlık olabilir. Çünkü yapılan incelemelerde bir saldırı, darp ya da taciz gibi bir duruma rastlanmadı.
Bir hayvandan kaçıyor olsa arkadaşlar orman içinde kaçamaz. Çünkü hayvan onu avlar. Ee, Belgrad Ormanı'nın içinde derinliklerinde çokça yaban domuzu ve yaban geyiği var. İkisi de saldırgan olabilir tabii ki ama domuz ihtimali çok daha fazla. Ama bu domuzlar da artık insanlarla yani yiyecek bulamadıkları için ormanın içinde çok fazla. Birazcık yol kenarlarına doğru geliyorlar. Tabii ki yolun etrafı tellerle çevrili ama insanlar onlara işte yiyecek atıyor vesaire. Çoğu yaban domuzu orman içindeki aslında birazcık insanlara da aşina, öyle söyleyeyim size. Ama dediğim gibi bir hayvan saldırmış olsa saldırırdı. Görüntü itibariyle Ece Hanım'ın vücudunda herhangi bir saldırı izine rastlanmadı insan ya da hayvan tarafından yapılan. Bu noktada belki ya inandığı, inanmak istediği bir şeyden kaçıyordu ya da halüsinasyon tarzında bir şey görüyordu. Ki bu da üç dört gün boyunca aç, susuz ve soğukta kalan biri için aslında oldukça normal bir süreç. Çarpıldığını söyleyenler, ritüel, ayin yapmaya gittiğini söyleyenler, ormanda başka bir boyuta geçtiğini iddia edenler gibi pek çok yorum da yine internet üzerinde yapıldı. İnternet çok garip bir yer değil mi? İnsanların hiç tanımadıkları insanlar ve bilmedikleri konular hakkında çok biliyormuşçasına yorumlar yapması. Ece Gürel on senedir bir avukatlık firmasında çalışan bir kişiydi. Kendisi aslında iç mimardı ama orada asistanlık yapıyordu. Aile üyelerinin verdiği röportaja istinaden bu bilgileri paylaşıyorum bu arada sizlerle. Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da kar yağdığı günlerden birinde iş yerinde bir tartışma gerçekleşiyor ve Ece Hanım da istifa edeceğine dair bazı açıklamalarda bulunuyor. Ancak sonra vazgeçtiğini belirtip çalışmaya devam ediyor. Bu firma genç kadını bir hafta kadar daha çalıştırıyor ve cuma günü de, yani o bir haftanın sonundaki cuma günü de kendisine tazminat alamayacağına dair bir kağıt imzalatıyorlar. Ailesinin söylediğine göre kendisine psikolojik baskı yapıyorlar ve mobbing uyguluyorlar. Yani sen istifa edeceğini söyledin zaten diyorlar ve zorla istifa gibi gösteriyorlar olayı. Yani bu durumda Ece Hanım kendi isteğiyle ayrılmış gibi gözüküyor firmadan. Bilmeyenler için iş hukukunda durum şu şekilde: çalıştığınız bir yerden kendiniz ayrılırsanız herhangi bir tazminat almaya hak kazanmıyorsunuz. Ancak firma belirli bir süre sonra eğer sizi çıkartırsa iş yerinden, çalıştığınız sene çarpı aldığınız maaş kadar bir tazminat almaya hak kazanıyorsunuz. Yani diyelim Ece Hanım kırk bin lira bir maaş alıyordu. on senedir orada çalıştığına göre yaklaşık olarak dört yüz bin artı yan haklar gibi bir tazminat alma hakkı oluyor normalde arkadaşlar. Asgari ücret bile alıyor olsa, ki on senedir çalışan bir asgari ücret büyük ihtimalle almıyordur. Hani mantığa aykırı. Asgari ücret bile alıyorsa yine iki yüz yirmi bin artı yan haklar gibi bir aslında tazminat hakkı kazanması gerekiyordu normal şartlarda çıkartıldığı için. E, bugünümüz şartlarında hani kendisini idare edebilecek bir para. Ancak Ece Hanım hem bunu alamadı hem işinden oldu. Eğer gerçekten durum anlatıldığı gibi ise bu da moralinin bozuk olması ve hani böyle çeşit depresyona girmesi için de olası bir durum. Aynı zamanda bunun yanı sıra söylenenlere göre Ece Hanım o sabah sabaha karşı eşiyle de bir tartışma yaşamıştı ve sabah evden yürüyerek çıkarak bir daha geri dönmemişti. Bu tartışmanın detaylarını tabii ki bilmemiz mümkün değil.
Ama insanları bu konuda kuşkuya düşüren şey, Ece Hanım bulunduktan hemen sonra eşinin sosyal medyaya koşarak sosyal medya üzerinden yeni hayatının ilk gününe hoş geldin tarzında bir mesaj yayınlamasıydı. İnsanlar buna çok tepki gösterdi. Ancak biraz önce de söylediğim gibi ev içinde olan şeyleri tabii ki bilmemiz mümkün değil. Bu konuda yorum yapmak da bize düşmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü her insanın acıyla baş ediş şekli, her insanın acıya verdiği tepkiler farklı olabilir. Bilemeyiz. Aslında bu iddiaya neden olan şey Ece Hanım bulunmadan iki gün önce eşyalarının ve kıyafetlerinin bulunmasıydı. Bunlar bulunup da genç kadın bulunmadığı için bir cinayet ya da saldırı ihtimalinden şüphelenildi. Sonuç itibariyle yetkili birimler tarafından yapılan açıklamaya göre genç kadına karşı bir saldırı yapılmamıştı. Ayrıca canlı bulunduğu için cinayet ihtimali de yoktu. Ancak sadece cinayet ya da saldırı değil, aslında başka birilerinin de olaya dahil olabileceğine dair konular konuşulmaya başlandı. Çünkü genç kadın eşyalarının bulunduğu yere çok yakın bir yerde yere uzanırken bulunmuştu ve bulunduğu yer söylenene göre bu yürüyüş parkuruna da yine oldukça yakın bir mesafedeydi. Bu noktada arama kurtarma çalışmalarına AFAD, AKUT gibi pek çok eğitimli arama görevlisi, pek çok polis, çevik kuvvet ve yine eğitimli arama köpekleri de dahil edilmişti. Ve dört gün diyoruz arkadaşlar, bakın sadece dört gece demiyoruz, dört günden bahsediyoruz burada. Yani bunun gün vakti, aydınlık olan vakti de var içinde. Nasıl oldu da hiç kimse bu kadından bir ize rastlayamadı? Hiç mi bağırmadı, hiç mi yardım istemedi, hiç mi bir insan bunu duymadı? İşin bu kısmı bana biraz garip geliyor açıkçası. Tamam, Belgrad Ormanı biraz önce de söylediğim gibi büyük bir yer ama öyle ucu bucağı olmayan devasa bir yerde değil. Evet, bir yürüyüş parkuru var ki zaten Ece Hanım da dediğim gibi yola yakın bir yerde bulunmuş. Gün içinde oraya koşuya gelen, yürüyüşe gelen yüzlerce insan var. Sadece parkura değil, orman içine de giren bir sürü kişi var. Şöyle düşünün, orman etrafında aslında bir sürü yüzlerce villa ve e, okul var arkadaşlar. Yani ormanı nasıl anlatayım size? Kemerburgaz tarafında diyeyim. E, üst tarafında, Sarıyer tarafında, Bahçeköy tarafında yine bir sürü ev var. Oradan bir sürü yol geçiyor. Yani orman içinden geçen normal yollar da var. Yani biz arabayla iş dönüşü Maslak'tan buraya gelmek için orman içinden geçiyorduk. Size öyle söyleyeyim. Artı olarak mantar toplamaya gelenler var. Biraz önce söylediğim gibi o e, evlerde, villalarda çalışan onlarca insanlar, insan var. Onlar giriyor orman içinde yürüyüş yapmaya. İşin bu kısmı bana gerçekten biraz garip geliyor ve ilk defa kişisel görüşümü katarak bir şeyler söylüyorum size arkadaşlar. Bu dört gün boyunca ormanda yalnız olmama ihtimali beliriyor benim kafamda. Nedense hani böyle bir paranormal olaylar, doğaüstü olaylar değil de yalnız olmama ihtimali ya da bir şekilde sonradan ormana getirilme ihtimali Daha böyle mantık çerçevesinde düşünüyorum. Daha mantıklı geliyor bana arkadaşlar. Eşyalarını buluyorsun ama kendisini bulamıyorsun. Bu kızcağız bu kadar dondurucu soğukta, üzerinde montu yok, aç susuz, zaten hareket etme yeteneği bu durumda o kadar kısıtlıdır ki yani hızlı hareket edebilmesi, hızlı yer değiştirebilmesi zaten mümkün değil. Başka birileri olaya dahil olmadıysa nasıl bulunamıyor? Köpekler, dronlar, onlarca belki de yüzlerce kendisini arayan kişi ve eğitimli kişiler bunlar. Bana bu noktada işte bu olay biraz saçma geliyor. Ama tabii ki bunlar dediğim gibi sadece teorilerden ibaret. Benim açımdan da aynı şekilde ve Ece Hanım ne yazık ki hayatını kaybettiği için kendisinden de bir açıklama alma ihtimalimiz ne yazık ki şu anda yok. Şimdi asıl gelelim resmi birimler tarafından da açıklanan Ece Hanım'ın ölüm sebebine. Hipotermi. Hipotermi nedir derseniz vücuttaki ısının hızla düşmesi sonucu vücut ısısının normal seviyelerin altına inerek tehlikeli derecelere gelmesi arkadaşlar. Yani vücut fonksiyonlarını yerine getirebilmesi ve faaliyet gösterebilmesi için gerekli olan ısıyı ürettiğinden daha fazla kaybediyor. Bu da hipotermiye neden oluyor. Çok basit. Vücut sıcaklığınız düşüyor ve hipotermi geçiriyorsunuz. Bu da orman gibi geceleri gerçekten çok soğuk olan bir yerde çok normal bir süreç. Hipoterminin üç aşaması var. Hafif, orta ve şiddetli. Hafif hipotermide vücut sıcaklığı otuz beş derecenin altına düşer. Sonraki aşamalarda da daha fazla düşer. Ve bu da algı kaybı, halüsinasyon, bilinç bulanıklığı gibi şeylere neden olur. Hipoterminin son aşamalarındaki kişi donarken sıcak hissedip soyunmaya başlar. Kıyafetlerini çıkartması da bununla ilgili olabilir. Ama kıyafetleri bulunduktan sonra iki gün daha geçiyor tabii. O noktayı da atlamamak lazım. İki gün daha bu genç kadın üstünde incecik kıyafetlerle ormanda kalabiliyor arkadaşlar. Bu da bir soru işareti. İki gün daha yaşam mücadelesi veriyor ve tabii gerçekten oradaydıysa. Duymuşsunuzdur haberlerde sekiz Mart tarihinde, yani ben bu videoyu çekmeden çok kısa bir süre önce Ece Hanım'ın otopsi sonuçlarının çıktığına dair bir açıklama yapıldı haber kanallarında. Hipotermiye maruz kaldığı için hayatını kaybettiği açıklandı. Şimdi ben bir adli tıp uzmanı değilim ama e, cinayet romanı yazarıyım arkadaşlar. Ve bu konuda özellikle otopsi konusunda danışmanlık alıyorum. Öyle karmaşık kafada soru işareti bırakacak çeşitli davalarda otopsi sonuçlarının iki günde çıkmayacağını da çok iyi biliyorum. Otopsinin ön sonucu çıkar arkadaşlar iki üç gün içinde. Bazı durumlarda yapılması gereken daha karışık testler vardır. İşte bunlar zehir testleridir, dokuların, organların e, ne şekilde hasar gördüğüne dair yapılan başka testlerdir. Otopsinin sonucunun çıkması altı ay, dokuz ay hatta seneyi bile bulabiliyor. Bir önceki kitabımı yazarken editörümle beraber dediğim gibi bir otopsi uzmanına danışarak bu bilgileri edinmiştik arkadaşlar. Ve bu kişi öyle filmlerde görüldüğü gibi, kitaplarda, romanlarda yazıldığı gibi böyle bir iki günde otopsi sonucu çıktı gibi bir şeyin mümkün olmadığını söyledi. En hızlı, eğer çok hızlandırılmış bir dava varsa en hızlı üç ayda çıkar dedi.
altı aya, dokuz aya ve dediğim gibi hani seneye uzayabileceğini söyledi. Aynı şekilde yine geçtiğimiz aylarda bir imza günü yapmıştım doğu tarafında ve bir e, asker arkadaş beni ziyarete gelmiş. Daha doğrusu askeriyede görevli bir kişi ziyarete gelmişti. O da kitaplarımı falan okuyormuş, tanışmak istemiş. O da otopsi uzmanı olduğunu söylemişti ve askeriyede çalışan bir otopsi uzmanıydı beyefendi. Ve ona da mesela aynı soruları ilettim. Hani dedim biz kitap yazarken ya da filmlerde falan görüyoruz. Hani bir günde otopsi sonucu çıkıyor, sonra işte defnediliyor kişi falan filan. Mümkünatı yok demişti o da aynı şekilde. Ama dediğim gibi ben adli tıp uzmanı değilim. E, bu konuda iş yapan otopsi uzmanlarından aldığım bilgilere dayanarak ben bunu söylüyorum size şimdi. Hani bir iki günde Ece Hanım tam hipotermiden, okey hipotermiden vefat etti, hipotermi nedeniyle kendisi hayatını kaybetti ama hipotermiye neden olan şey aslında neydi? Yani o kadın oraya nasıl geldi? O kadın zehirlendi mi? Başka bir şey mi yapıldı? Vücudunda başka bir madde mi vardı? Bunların sonuçlarını almamız eğer bu otopsi süreci devam ederse biraz daha uzun olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu gibi sebeplerden ötürü bütün Türkiye şu anda bunu konuşuyor arkadaşlar. Yani tüm bu olayda bir gariplik var. Yani genç bir kadın yürüyüşe gidiyor, kimseye haber vermiyor, telefonu kapanıyor. Ne oluyor da aynı gün içinde telefonu kapanıyor? Yani eşyaları bulunuyor, kendisi bulunamıyor iki gün daha. Aynı bölge içinde bir sürü arayan kişi var kendisini. Her şey çok garip. Her şey, her bir gariplik var bu noktada arkadaşlar. Ece Hanım bu arada Orman Fakültesi mezunu. Evet, yürüyüş yapmayı seviyor, meditasyon yapmayı seviyor. Muhtemelen daha önce oraya onlarca kez, belki de yüzlerce kez gitti. Neden şimdi başına böyle bir şey geldi? Bu büyük bir soru işareti, çözülmesi gereken bir konu. Birazcık da Belgrad Ormanları hakkında konuşacak olursak arkadaşlar, Ece Hanım'ın kaybolmasından sonra ormanlarla ilgili çok fazla videoya denk geldim. Ormanların mistik yerler olduğu, işte çeşitli kapıların, işte farklı boyutlara çeşitli kapıların açılabilir olduğu falan söyleniyor. Evet, ormanlar mistik yerler olabilir ama niye mistik yerler olabilir? Yani kimsenin uğramadığı <laughs> yerler çünkü arkadaşlar. Ormanların enerjileri yüksek ama bu demek değildir ki her giren ormana kaybolsun, işte her giren böyle bir boyuta geçsin falan filan. Böyle bir şey yok. O zaman her meditasyonla uğraşan farklı bir boyuta geçsin. Her astral seyahat yapan başına bir şey gelsin. Farklı varlıklar musallat olsun. Öyle bir şey yok yani. Astral seyahat yapıyorsunuz diye, meditasyon yapıyorsunuz diye size cinler, varlıklar, bilmem neler musallat olmaz yani. <laughs> Böyle bir ihtimal yok. Çok komik yani. Böyle söyleyenlere de lütfen ama lütfen inanmayın. Ama şunlar var, şunu çok duyuyorum arkadaşlar. Bazı gruplar meditasyon adı altında ormana insanları toplayıp götürüyorlar ya da bazen bir kişi, bazen birden fazla kişi ve orada çeşitli ritüeller gerçekleşiyor. Bunların hepsi tabii ki güvenilir değil arkadaşlar. Orman, özellikle Belgrad Ormanı gibi büyük ormanlar, tanımadığınız insanlarla tek başınıza gidebileceğiniz yerler olmamalı kesinlikle. Onu ben baştan söyleyeyim size. Meditasyon adı altında, ritüel adı altında birileri sizi ormana götüreceğim derse lütfen ama lütfen gitmeyin. Başınıza kötü şeyler gelebilir. Biz mesela bir gece ormanda yürüyüşe çıkmıştık ve bir yerde böyle durduk yol kenarında. İşte hafif de hava kararmaya başlamıştı falan. Evden işte limonata falan götürmüştük. Böyle oturduk. Bir şeyler içtik falan. Hem de yani çok da böyle sapa bir yerde değildik. Bir anda böyle Konuşurken arkadaşımla bir sessizlik oldu ve arkadan bir çıtırtı sesi duyduk. Hani bir hayvan olabilir, işte tilki olabilir, domuz olabilir, bir şey olabilir. Okey, sıkıntı yok. Ama cesaretimizi de toplayarak böyle bir iki adım ormanın içine doğru ilerledik. Ve orada çok kısa bir süre önce birilerinin olduğunu gördük arkadaşlar. Yani bir ateş vardı. Ateş yeni sönmüş. Zaten hala dumanları çıkıyordu. Ve e, muhtemelen o kişiler bizim geldiğimizi oraya gördüler. Belki ateşi söndürmüşlerdi. Belki bizi görür görmez söndürdüler. Ve muhtemelen birkaç ağaç arkaya gidip oraya bir yere saklandılar ve biz onların sesini duyduk. Ve biz o anda mesela dumanı gördüğümüz anda anında oradan uzaklaştık ve kaçtık. Yani şimdi başınıza her şey gelebilir. Ormanlara gerçekten gitmemek gerekiyor. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir günde başımıza şöyle bir şey gelmişti. Belgrad Ormanı gerçekten büyük arkadaşlar. Bir gün işte evden çıkıp mesela yürüdük. Yürüdük, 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 yürüdük. kırk beş dakika, bir saat, belki bir buçuk saat, yani hatırlamıyorum. Apaçık bir yere geldik orman içinde. Yani orman içinde sanki farklı bir, bir bölge gibiydi yani. Nasıl anlatayım size? Yürüyorsunuz o derin yoğun ağaçlar arasından bir çıktık. İki futbol, belki üç futbol sahası kadar büyük bir alan. Sadece çimenlik. Bir tane ağaç yok. Sadece çimenlik böyle ortası. Etrafı ağaçlarla çevrili. Çok mesela garip bir yerdi yani. Orman dediğim gibi büyük. Ama büyük olsa da bir insana rastlama ihtimaliniz de olan bir yer arkadaşlar. Her neyse, benim yaptığım araştırmalar bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen lütfen aşağıdaki yorumlara e, ekleyin. Sizlerin de fikirlerini duymak istiyorum. Kendinize iyi bakın ve sizi sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.